Şimdi deniz kenarında çok güzel bir eviniz olduğunu düşünün. Bu ev size atalarınızdan kalmış, asırlardır soyunuz burada gelişmiş, yaşamış, hayatını kurmuş. Bir gün hırslı, kıskanç komşunuz gelip sizin denizinizin daha büyük, toprağınızın daha elverişli olduğu için elinizden güçle alıyor. Diyor ki artık benim. İsterseniz kalın, benim kurallarım ve güdümüm altında yaşayın, isterseniz defolun, gidin. Ailenizin bir kısmı gitmek zorunda bırakılıyor, diğer kısmı kalıyor ve önündeki asırlar boyunca az gücüyle ona ait olanı geri almaya çalışıyor ve her defasında güçlendiğinde komşusu tarafından yok edilmeye çalışıyor. Gülsüm, ne anlatıyorsun ya? Dizi falan mı? Yo, hayır. Kırım gerçeğini anlatıyorum.
Дорогие друзья, у нас сегодня очень радостный, светлый праздничный день. Уважаемые граждане России, дорогие крымчане, севастопольцы, после тяжелого, длительного, изнурительного плавания Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань, к родным берегам, в порт постоянной приписки, в Россию.
Kırım hiçbir zaman Rusyanın olmadı. Her zaman başta Rus Çarlığı, sonra Sovyetler, sonra Rusya Federasyonu tarafından işgal edildi. Ve her dönem Ruslar Kırım Türklerini yok etmeye çalıştılar. Ama başaramadılar. O yüzden en baştan bir netleştirelim. Kırım, Kırım Türklerinindir. Nokta. Ama tarihsel olayları ve bugünkü realiteyi göz önüne alacak olursak durum biraz daha karışık. Bu videoda Kırım kime ait? Kırım Türkleri neden Ukraynayı seçiyor? Onlar için Slav Rusyası ve Ukraynası arasında ne fark var? Kırım Türkleri bağımsızlığını ilan edebilir mi? Bu konuları ele alacağız. Bölgeyi ve tarihi süreçleri takip edenler konuyu biliyor ama genç arkadaşlarımdan ve takipçilerimden zaman zaman Kırım Ukrayna'nın içinde olmasıyla Rusya'ya bağlı olması arasında ne fark var gibi sorular geliyor. Arkadaşlar, Kırım Tatar Türkleri için hiçbir zaman Rusya ile Ukrayna arasında bir seçim yapmak zorunda kalmamıştı. Çünkü bizim için seçim çoktan belirlenmişti.
Ve bu seçim Ukrayna. Çünkü Kırım Tatar Türkleri Rusya'nın bizi tarih boyunca öldürmeyi istediğini ve bu politikayı izlemeye devam edeceğini her zaman biliyorduk. Bunun için haklı sebeplerimiz var. Öncelikle şu tarihi hatırlatmayı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki bundan 72 yıl önce Stalin rejimi kadın, çocuk, yaşlı demeden Kırım Türk'ünü soğuk vagonlara doldurup kendi ruhundan, özünden ve ana vatanından kopararak ilkel koşullarda Orta Asya ve Ural'a sürgün etti. Resmi rakamlara göre bu sürgün sırasında 109 bin Kırım Türk'ü soykırım neticesinde hayatını kaybetti. Ama gayri resmi rakamlara göre hayatını kaybeden Kırım Türk'ünün sayısının daha fazla olduğu ifade ediliyor.
İkinci Dünya Savaşı'na 30 bini aşkın Kırım Tatarı katıldı. Bunlardan 7'si Sovyetler Birliği kahramanlığına layık görüldü. 18 Mayıs 1944 tarihlerinde yapılan gizli operasyonla Kırım'dan Orta Asya'ya, Sibirya'ya ve Ural bölgesine bütün Kırım Tatar halkından resmi verilere göre 194.110 kişi sürgün edildi. Savaştan sonra Sovyet ordusundan terhis olmuş Kırım Tatar askerleri ve subayları, emek askerleri, tahliye edilen ve sonra Kırım'a geri dönen Kırım Tatarları da zorla halkın sürgün edildiği yerlere gönderildi. 1960'larda yapılan nüfus sayımına göre Kırım'dan 238.500 Kırım Tatarı sürgün edildi. Bunların 205.900'ünü yaşlılar, kadınlar ve çocuklar oluşturuyordu. Sürgün sırasında ve sürgünün ilk yıllarında açlıktan ve hastalıktan nüfusun 46.2'si yani 109.956 insan öldü. Bu savaş döneminde ölen Kırım Tatarlarının 4 katıdır.
Çocuğun adını ne koyacaksın?
Ardından bir asır değil, 1000 asır geçse de Stalin Rusyası'nın Kırım Türklerine yaptığı bu soykırım asla unutulmayacak ve yaptığı tahribat, açtığı yaralar asla kapanmayacaktır. Rusya'nın asıl stratejisi Karadeniz kıyısını tamamıyla Türksüzleştirmekti. Nitekim aynı gerekçelerle Ahıska ve Çerkes sürgünü ve soykırımı da yaşanmıştı.
Rusya 100 yıldır Karadeniz kıyısında demografik yapıyı değiştirip Türkleri bölgeden sürerek Rusları yerleştiriyor ve bugün de bu politika devam ediyor. Bundan dolayı zaten nüfus anlamında çok ciddi sorunlar yaşayan Kırım'da böyle devam ederse 15-20 sene sonra Kırım'da Türk bulmak ve Kırım tarihini hatırlayan genç nesillerin varlığına rastlamak çok zor olacaktır. Gelelim Kırım'ın Ukrayna içinde olması ve bunun Kırım Türklerinin katkısına. Öncelikle arkadaşlar kabul ediyorum. 2014 yılından önce Rusya yanlısı yönetimlerde Kırım Türklerine haksızlık yaptılar ve haklarını tanımadılar. Ama asla şimdiki Rusya'nın yaptığı gibi baskı, tutuklama, bilinçli asimilasyon ve uydurma davalar, kaçırma gibi olaylar olmuyordu. Ukrayna demokratikleştikçe zaman içinde Kırım Türkleri ile ilgili iyileşmeler de yapıldı. Zaman içinde Ukrayna parlamentosu Kırım Türklerine aslı ve köken halklar statüsünü verdi. Şimdi ise Ukrayna içinde ama tam otonom veya özerk cumhuriyet statüsü verilmesi kaçınılmazdır. Çünkü ABD'ye katılımı hedefleyen Ukrayna'nın Kırım'a bu hakkı tanıması lazım. Nitekim gerekli yasal süreçler ve hazırlıklar da artık mecliste mevcuttur. Durum böyleyken Kırım'ın kendi parlamentosu, şeffaf seçimleri, yerel yöneticileri, kendi idaresi olacak. Böylece Ukrayna içinde ama gerçekten kendi özüne dönecektir. Buysa Ukrayna'nın bu savaştan zaferle çıkmasına ve Rusya'nın Kırım'dan çekilmesine bağlı. Bütün bunların ötesinde devletler arası ve uluslar arasıyla yıllar önce Kırım'ın statüsü belirlenmiş. Eğer hukuk ve ülkelerin toprak bütünlüğü güçlüler tarafından çiğnenirse o zaman bütün düzen bozulur ve biz Orta Çağ dönemine geri gideriz. Ve en son olarak birçoğu bana sen nasıl Türksün, Kırım'ın bağımsız olması gerektiğini söylemiyorsun falan diyor. Arkadaşlar, 1783 yılından önce Kırım Hanlığı'nın haritasına bir bakın. Kırım Devleti Ukrayna ana kıtasının güney bölgesini kapsıyordu. Lojistik olarak Kırım geçinebilmesi için ana kıtaya her zaman ihtiyacı vardı. Kırım uluslararası izolasyon altında kendi gücüyle ayakta kalamaz ki eğer bağımsızlık ilan etme gibi girişimler olursa izolasyon kaçınılmazdır. Çünkü uluslararası hukuk diye bir şey var.
Bir de tabii ki de nüfus. Kırım Tatar Türklerinin Kırım'daki sayısı 350 bin. Bu yüzden bizim şu anki realitede böyle bir bağımsızlık ilan etme gibi lüksümüz hem lojistik hem demografi hem uluslararası hukuk tarafından yok. Bu nedenle Kırım Türkleri için en doğru yol, ki bu politika halkımız tarafından destekleniyor ve Kırım liderliğimiz tarafından belirlenmiştir. Bu, Ukrayna ile beraber uygar dünyanın bir parçası olmak, Ukrayna içerisinde hak ettiğimiz özerkimizi ilan etmek ve dinimizi, dilimizi, örf adetlerimizi korumakla beraber Kırım'da Kırım Tatar Türklerinin hayatını iyileştirmektir. Yoksa biz Rusya ile beraber Orta Çağ dönemine gitmek istemiyoruz. Arkadaşlar, bu videoyu kime göndereceğinizi biliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Sizin desteğiniz gerçekten de benim için çok önemli. Bir de bağımsız gazeteciliği desteklemeyi istiyorsanız Patreon sayfama abone olabilirsiniz. Linki aşağıda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.